Volkan, Osman'la bugün masaj randevunuz saat 3'teymiş, haberin olsun.
Aslı bak bu işler bana ters. Senin de bundan haberin olsun.
Masaj mı sana ters?
Hayır efendim. Lan Osman denilen herifi zaten tasvip etmiyorum. Bir de herifle el ele tutuşup gezmeye mi gideceğim ya?
O zaman el ele tutuşmadan gidin.
Bak Aslı bana şaka yapma, ben ciddiyim. Lan sanki herifle kankayız da bir de gezip tozup makara yapacağız beraber ya. Vallahi ben Burhan'ı da çağırdım.
Burhan'ı da mı çağırdın? Osman'a eziyet olsun diye mi çağırdın?
Hayır, katalizör olsun diye. Ne yapacağım ben herifle baş başa? En azından 3 kişi olursak o çakma Polat Alemdar'la muhabbet etmek zorunda da kalmam.
Ne güzel, sen de bak Burhan Bey'le muhabbet edersin. Ne kadar büyük zevk. Hadi görüşürüz.
Volkan, kaçta gidelim masaj salonuna?
Saat 3'te randevumuz var.
Randevu mu? Bayağı randevuyla mı çalışıyorlar yani?
Evet.
Vay anasını ya. Profesyonelliğe bak ya. Ay çok heyecanlıyım biliyor musun?
Niye ki?
Hayatımda ilk defa böyle bir profesyonel tecrübe yaşayacağım.
Lan heyecanlanacak bir şey yok ya. Yat keyfini çıkar.
Yavaş oğlum yavaş, Makbule duyacak ya.
Söylemiyor muyuz? Kıskanır mı?
<laughs> Herhalde yani oğlum.
Tamam söylemeyiz.
He. Sence ben yakışıklı mıyım şu anda?
Bana hitap etmiyorsun.
Anlıyorum. Ay ol ki acayip heyecanlıyım şu anda.
Burhan Bey nereye böyle?
Ya beni niye sorguya çekiyorsun sen Allah aşkına? Bak senin yüzünden bu evde benim kişisel özgürlüğüm kalmadı ha.
Hayır, parfümler falan da sürünmüşsünüz de.
İşe gidiyorum. Evet. İşe gidiyorum. İşe giderken parfüm sıkılamaz mı? Sıkılabilir. Sıkılamaz mı? Parfüm sıkarken sana dilekçeyle başvurmak mı gerekiyor ya? Bu ev diktatörlükle mi yönetiliyor Allah aşkına? Soru. Baskı baskı. Selam. Bakalım. Ne zor. Şşş! La boyacı! La ha! Fırçanı düşürdün oğlum.
Ha? Aa, fırçam. Abi çok teşekkür ederim ya. Bunu kaybetseydim bitmiştim. Ekmek teknem bu benim.
Oğlum uyanık olacaksın. Böyle şapşal şapşal dolaşırsan yüksek mevkilere gelemezsin. Anlıyor musun? Hadi iyi günler.
Abi, vallahi bırakmam. Otur bir ayakkabılarını boyayayım.
He. İyi lan. <laughs> Boya o zaman, tamam. Sevdim seni delikanlı. Şöyle güzel bir boya, üzerine güzel bir cila at, ayna gibi olsun. Baktığım zaman kendimi göreyim.
Vallahi kendinin değil de hayatını görebilirsin film şeridi gibi.
He?
Çocukluk anılarını filan.
Ne diyor oğlum?
<laughs> Sünnetinden mi kalma abi bunlar?
Uzatma lan! Haddini aşma, terbiyesiz! Ağzını burnunu dağıtırım senin ha! Benim ters tarafımı bilmiyorsun. <laughs> Akşam çok özel randevum var.
He, sevgili filan mı?
Yok lan. Masaj salonu. Anlarsın ya.
Anlamadım.
Nasıl ama oğlum, karılar kızlar işte ya. Böyle bir şey havardalığa gidecek.
Yalnız abi dikkat edin de basılmayın oğlarda.
Ne?
Ne bileyim gazetelerde filan okuyoruz ya böyle şantaj filan.
Ha, yok lan öyle bir yer değil. Yani tanıdık simalar gidiyor yani. He, gizli kamera falan mı diyorsun sen? Yok oğlum, bence <laughs> öyle bir şey olmaz yani. Bayağı ünlü simalar orada, ben görüyorum yani. <laughs>
Bitti abi.
Sağ ol Dondu.
Güle güle git.
Sağ ol.
5 YTL.
Ne beşi yetenesi?
Boya atıcıla 5 YTL rica edeyim.
Oğlum, ben sana bir iyilik yaptım. Onun karşılığında da sen benim ayakkabımı boyadın ya.
<laughs> Ben öyle bir şey demedim.
Nasıl öyle bir şey söylemedin oğlum? Bak, sen fırçanı düşürdün.
He.
Ben onu fark ettim. Ondan sonra fırçanı sana verdim. Sen de dedin ki abicim seni bırakmam. Bedava senin ayakkabını boyayacağım dedin.
Hiç öyle bir şey söylemedim. Vallahi bırakmam, oto ayakkabılarını boyayayım dedim.
Ee?
E'si boya altı cila 5 YTL rica edeyim.
Ay anasını ya. Erken konuşmuşum. Uyanık çıktın lan sen. Uyanık çıktın. Biz eski İstanbullular olarak hala kiralık delik ararız, ev ararız. Sen bu bulunduğun yere apartman dikmiş olursun. Al.
Sağ ol abi.
İltifat etmiyorum lan. Adamı rahatsız etme. Canımı sıkma benim. Terlemem lazım, terlemem lazım. Çapkınlığa gideceğim diyorum. Adamı sinirlendiriyorsun burada. Pislik. Dört göz.
Abi bir yanlış olmasın, siz gerçekten masaj yaptırmaya gidiyor olabilirsiniz ha.
<laughs> Oğlum tam köylüsün sen ha. Köylü saflığı vardır ya, öyle bir saflık barındırıyorsun sen. Kedimi de kesiyorum ama o anda demek ki öyle bir saflığın içinde barınıyor. <laughs>
Ya ne biçim konuşuyorsun sen kardeşim?
Konuşma lan, rahatsız etme adamı. Senin bir defa cinsel hayatın kesat diye başkalarına kıskanma. Ben sana onu söylüyorum. Benim kalbur üstü simalarla çıkacağım çapkınlığa. Bana ancak şans dileyebilirsin. Şans dile Burhan abine. Hadi görüşürüz.
Yani ben bu kadar kibar bir ortam olacağını hiç düşünmemiştim açıkçası. Ay. Peki hanımlardan kimin masaj yapacağını biz seçebiliyor muyuz?
Daha önce gelmiş miydiniz?
Yok, ilk defa milli olacağım.
<laughs> Okey. Pelin Hanım ilgilenecek sizinle. Bence deneyin, en iyi terapistlerimizden biridir.
Terapist mi? <laughs> Terapist mi diyorsunuz siz bana?
Evet, öyle diyoruz. Terapist. Terapiden geliyor.
Ha tabii yani. Tabii yani bir tür terapiyi öyle algılamak da lazım. Peki ne kadar sürer benim terapi?
Sizinki bir saat.
He. Ya bir saat sürer mi ya? Ne yapacağım? Bir saat içeride muhabbet mi <laughs> edeceğim? Nasıl olur ya? Bir saat! Beni gözünüzde büyütmüşsünüz. Osman dostum ya anlattıysa artık. <laughs>
Vaktiniz yoksa daha kısa bir terapi alın.
Ah yok ya, yok. Ancak ya. Bir saat ne? Ancak benim zaten ısınma turları olur. Peki burası güvenli bir yer midir?
Sağlık açısından mı?
Yok. Hani gizli kamera falan öyle bir şey.
Ne gizli kamerası, ne münasebet. Hoş geldiniz.
Merhaba Zuhal Hanım. Hoş bulduk.
Nerede kaldınız çapkınlar ya?
Hoş geldiniz Osman Bey.
Merhaba Yeşim'ciğim.
Merhaba.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
He?
Çok güzel diyorum ama. <laughs> Çok güzel.
Burhan Bey, siz 4 numaralı terapi odasına buyurun. Pelin Hanım birazdan gelecek.
Oo, ay. Oğlum Volki görüşürük ha. Burhan abin ilerliyor şu anda. Çok güzel.
Sizin neydi acaba?
Ha, benim boynum tutukta. Boyun masajı yaptıracaktım.
Tabii. Boyun masajı yarım saat sürüyor. Arkadaşlarınızın bir saat sürecek masajları. Öncesinde ya da sonrasında farklı bir uygulama ister misiniz?
Neleriniz var? Alo. Babacığım panik yapmayın. Bir saat sonra dükkandayım ben ya. Tamam babacığım merak etmeyin. Tamam. Pardon.
Mesela size uygun olarak
Efendim Aslı. Ne var yine? Düş yakamdan be sabahtan beri dır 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 arayıp duruyorsun ya. İyiyiz Osman'la ilişkimiz çok iyi. Evlenmeyi düşünüyoruz. Bana bak arayıp durma artık. Kafam şişti be. Öf.
kulak temizliği var yarım saatlik yeni bir Hint terapisi.
Ha. İyi temizletelim o zaman kulağı. Sonra da boynu hallederiz. Hay ana. Pardon.
Bu ne ya? Ya bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Bunu mu bana layık gördünüz ya?
Anlayamadım.
Ya bu bir defa benim hiç tipim değil. Benim sözlüm bile Angelina Jolie kalır kardeşim bunun yanında. Bu nasıl bir tip ya? Ben buna hayatta elimi dokunamam.
Ne demek şimdi bu?
Pardon, niye dokunuyorsunuz beyefendi? Anlayamadım.
Ya niye geldik ki buraya? Osman Koçarslanlı'ya fıstık gibi kız. Bana düşen de aha bu tip.
Ay terbiyesiz.
Ay sensin terbiyesiz.
Siz ne ima ediyorsunuz beyefendi? Ne sandınız burayı?
Masaj salonu değil mi ya burası?
Derhal burayı terk edin.
Ay ne demek ya? Gerçekten burada masaj mı yapılıyor yani? Bildiğimiz masaj.
Eğer hemen burayı terk etmezseniz güvenlik çağırmak zorunda kalacağım.
Ay elim ayağım titriyor.
Ay ben de seni görünce elim ayağım titriyor.
İnanmıyorum. Buranın böyle müşterileri yoktur ama.
Böyle de Pelin yoktur ama. Ben Pelin deyince çıtı pıtı bir şey zannettim. Böyle Pelin olur mu ya? Bu yaşta Pelin olur mu ya?
Defolun!
Kilolu Pelin ya.
Defolun! Defolun!
Tamam ayakkabılarımı giyiyorum ben.
Çıkın! Ne ayakkabısı?
Ayakkabı. Ay, nereye götürüyorsun ya sen?
Çöp sandım.
Çöp olur mu ya? Buna çöp değil. Daha yeni boyattım ben bunu. He. Para bana vermem ha.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.